Lay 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 lay. Yasin ne yapıyorsun Yasin, o kadar da. O zaman şöyle şöyle. Ah, bana da vurdun. Selamlar arkadaşlar. Yeni video serimize Saints Row dörde hoş geldiniz.
Selamlar.
Ee, bu videonun yayınlandığı gün Saints Row dört Epic Games'te bedava olacak. Haberiniz olsun. Sakın almayı unutmayın. Ana, Araplar var.
Gel bakayım buraya. Hoppa.
Evet Yasin.
Vahşet ya.
Yasin ne yapıyorsun Yasin? O kadar da şey yapma. Koş koş koş. Siz de alın oyunu, yükleyin. Hep beraber oynayalım. Sıkayım buna. Aç aç aç. Vay hevaller burada, hevaller. Ölür müsün kardeşim? Patlat patlat.
Vay, yanıyorum.
Yan yan. Yanmak iyi gelir vücuda. Cildi tazeler.
Ben haftada bir yanıyorum zaten ya.
Of of. Hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Yani hemen şunlara da bir hareket çakalım. Gel buraya gel. Ha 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 ha.
Vahşet ya.
Oh oh. Harbiden what the fuck, ne patladı öyle. Aa reis sakin ol.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Arkalıyorum. Oh, oh, oh. Farklı animasyon yok mu ya? Hep aynı şekilde bıçaklıyor. Dayı kusura bakma. Özür dilerim. İyi misin? Öldün mü lan?
Bayıldı lan.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs>
Yeter yeter.
Hadi hadi. Arkadaş arasında şaka. Ey. <laughs> Bacım sana da şaka yapalım.
Komik misin?
Ana buna şaka yapılmıyor. Aç kapıyı aç. Ablacım sen ne ara çıktın oraya? Teröristlerle çatışıyoruz. Get in the position. Ah buradayım. Yasin geç.
Aç kapıyı.
Bridge door. Ua. Ua. Şişeleri de vur.
Adam orada müzik dinliyormuş lan.
Aha. Ölüyor. Ablacım of.
Vahşet ya.
İyiyiz. Bir an boşluğuma geldi biliyor musun? Sen diyorsun ki Yasin gel gel.
On this house.
Aa çok özür dilerim Şani. Şandi. Sen diyorsun ki bu adam müzik dinliyor, bak ne yapıyor.
Aa, olur o kadar ya. Müzik dinlerken iyi gidiyor.
Tövbe estağfirullah.
Kimi yakalıyoruz? Aha teröristlerin elebaşı. Oo. Aa. Silah çıktı, mertlik bozuldu. Gel yumruk yumruk. Space space. Oo. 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 Öl lan. Oh. Oo bıçak çekti. Ayıp ettin ama ayıp ettin, beni kaybettin. Bir de kullanabilse bıçağı. Oo kafa. Oo kullanabiliyormuş.
Kullanabiliyormuş. <laughs>
Ulan tüm bağırsaklar delindi bizim. Dur dur. Yaralandık. Oo. Yeter be. Al silahı.
Of. Aha.
Oh, atomlarına ayrıldı adam.
Ne yaptı lan o? Düğmeye bastı. Nük mü? Kaç.
Hadi.
Nereye kaçıyorsun? Kaç kaç kaç. Oğlum kaç. İleri git ileri. Washington. Washington neresi?
Bizi hiç alakadar etmez.
Biz Sivas'ta değil miyiz oğlum? Oyda. Ve tırman. Ya hızlı ve öfkeli sahnesi sanki, şuna bak ya. Allah.
Şimdi sen roketin solundan ben sağından mı tırmanıyorum?
Tabii ki her zamanki gibi. Eh. Ro- roketin kablolarını söküyoruz ki uçamasın. Hadi lan tırman. Biz nasıl tutunuyoruz lan bunu?
Örümcek adamız biz.
Ee, bitti mi? Halloldu mu şu an? Oo. Havada patladı.
Havada gümlettik.
Nice. Saints Row. Evet, başkanınız geldi. Evet, balkon konuşması yapmaya geldim.
Poverty is a problem more than anticipated.
Çalışanlara bak. Oyda.
King, can you have this
Oo, arkaya bak. Merhabalar, merhabalar.
Selamlar başkanım.
Oo, sen, benim kişisel korumam sen misin?
Evet, tam olarak öyle. Siz önden gidin.
Ben önden gideyim ki beni bıçaklasınlar. Aha, bıçaklayacaklar. Ee, ne yapalım?
Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler hesabı, kek yesinler.
Bugün ekmek bulamayan yarın da ekmek bulamaz. Ama kansere çare olabiliriz.
Time to make cancer public enemy number one.
Good choice.
Hayda.
Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yürürken aynı zamanda kardeşim el kol yapma, ben gideceğim yolu biliyorum. Ne var lan? Bunları buraya kim sokuyor ya? Gü- güvenlik. Alın bunu. Neyden bahsediyor hiç anlamıyorum. Benim İngilizcem yok. Şu sanki güzel gibi.
How about Face buster.
Eh tamam. Biz böyle bir başkanız. Ablacığım sen güzelmişsin. Seni sekreterim yapabilirim. Bu anime karakteri kim ya?
Later, Josh.
Yılışıklık yapma kardeşim. O, oha. O, of. <laughs>
Nice work, Oleg.
Ay yavrum benim be.
Nice.
Evet, uzay uzaylılar saldırıyormuş.
I gotta go. This is serious.
Bırakın lan beni. Bırakın.
Ülkemizde uzaylı istemiyoruz.
Nerede lan uzaylı? Ha, yürün gidin lan.
Yeter ya, gıdıklandım.
Böyle böyle olmaz sanki. Neredesin? Allah! Anam harbiden uzaylılar gelmiş.
Sanki sana yalan borcum var ya.
Hemen acil durum şey yapın.
Trying to find out what's happening. Is happening.
Aç. Bastım. Oo, pompalılar, taramalılar, roketler. Allah.
Keith!
Dayı. Adam gitti la.
Damn it!
Ah. Öl lan öl. Lan uzaylılar bastı ya. Oğlum ateş edin ateş.
Let's go!
Allah Allah. Bunlar hile yapıyor hile. Ayda bu adam da gitti. Aa öteki de gitti. Yeter lan yeter. Yeter. Oo. Uçan tekme.
Leave my country alone!
Geberin lan.
You assholes pissed off the wrong POTUS! Matt!
Hayda. Herkes gidiyor. Oh. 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 Öl lan. Ah şarjör. Koruma. Atış et.
İndirdim.
Ah kör oldum. Oo, oha oğlum üçüncü Dünya Savaşı çıkmış.
Let's do this, you gorgeous thing.
Oha uçak savar, uzaylı savar. Artık ne derseniz adına. Amerika fuck yeah.
Come and get it!
Ee bu kadar mı? Ne güzel uçuyorlar bak bak bak.
I'll shoot every one of you out of the sky.
Burası bizim ülkemiz oğlum.
This is for...
Siz kimin ülkesini... Abla orta parmak çekiyor.
This one's for Uncle Sam.
Oha oha. Yuh Allah. Oğlum şu Atari oyununa benzedi.
Vallahi öyle, tam aklımda o geçiyordu.
Ana.
You blew it up!
Bin binayı patlattılar. Oh sa saray da patladı herhalde. İn lan aşağı. Allah. Oo.
You didn't count on me, did you?
Gel lan gel. Boss fight. Sen, sen o var ya, senin o pis suratını var ya senin balık surat.
And mounted, you alien.
Vur.
Vur kafasına vur.
Adam akıllı dövüşsene kardeşim de fırlatıp fırlatıp duruyorsun ha. Dua et elbiseliyim şu an. Yoksa şimdiye seni dövdüydüm. Gel. Gel gel.
Say goodbye.
Ova. Uf. Ah. Hile. Ah.
Did you really think you could stop me?
Lan oğlum. Hi, hile yapıyor. Konuşma lan. Oh.
Fucking ass!
Oh. Oh.
Oh, I'm gonna...
Öldük.
Do what?
Kadına şiddet ha. Hem de böyle bir kadına. Püh sana. Oha.
Goodness me, what a dream.
Nere nereye geldik lo? Ah Yasin. Lan bu nasıl yürüyüş?
<laughs> Yürüyüşe bak.
<laughs> Lay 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 lay.
Something sure smells tasty.
Aa şey dizisindeyiz. Bu Amerikan dizileri oluyor ya. Adı neydi bunların? Aa ne yapıyorsun? Ben de yapacağım. Nasıl yaptın lan?
Ben yaparım.
Oo reklam reklam da veriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sponsorumuz. Yemek hazır çocuklar. Ne? Yumurta mı?
Oh, Mister Kane from across weeks.
Ha, pankek.
He was wondering if you could check his mail for him.
Hmm.
Oh, and your friend Pierce called.
İyi iyi.
I'm sure he has some
Ağza bak. <laughs>
<laughs>
crazy new... Oh, here.
İyi iyi. Hiç görmemiş gibi.
Such a card by earlier.
Biz gene kafa olduk herhalde.
I didn't away.
E, he, kalkıyormuşuz. Ben daha yiyeceğiz sandım.
Ben de direkt yiyeceğiz sandım.
I think I heard Tim.
Günaydın komşu. Ee, oğlum bir gazete almak bu kadar zor olmamalı. Evet. Rahat mısınız arkada? Yasin Hanım Bey.
Mükemmel. Çok rahatım.
Bu ne lan? Araba kendi dönüyor.
Hey?
Başkanınız geliyor. Oğlum sabah sabah bu kadar adam niye toplandınız burada ya?
Bu insanlar ne bekliyor burada?
Ee, vilayet personeli sizi karşılamak için işare verdi.
Personelin görevi vatandaşa hizmet etmek Veysel.
Selamünaleyküm. Merhabalar. Salak salak dans ediyorum, kusura bakmayın. Halkımızı selamlıyoruz. Selam halk. Sana ne oldu lan?
Ayağımı vurdum.
Çek bakalım fotoğraf. Biz içeri giriyoruz, kahvaltı yapacağız. Siz de aç karnına gezin.
Aa, adamlar bozuk. Kafa olmuşuz gene. Harbiden kafa olmuşuz. Ne bakıyorsun lan? Kaç.
Kaç kaç kaç.
Kapat kapıyı. Aa, bunlar zombi mi lan? Sen de hemen arabaya binmişsin ha. Çekilin lan.
Bas gaza bas.
Niye bu kadar yavaş gidiyoruz ya? Ana, adam bak ne güzel zıpladı.
What is this? You.
Yaşadığın yer şu an gerçek değil diyor burası diyor.
Oyda. Matrix'te miyiz?
Matrix'teyiz. Matrix'e gelmişiz. Arkadaşlar bu oyunda her şey var. Hızlı, Allah. Hızlı ve öfkeli. Görevimiz tehlike. Matrix. John Wick. Evet, Cumhurbaşkanı halkına ateş ediyor. Polisleri öldür diye görev mi olur kardeşim? Sizi polislikten men ediyorum. Halk çekil halk. İn aşağı lan. Ah be, uçan tekme atacaktım. Parka git. Roket launcher mı?
Oo.
Bu nasıl? Bu ne lan? Aa, roket. Ver. Aa, oh! Ne oluyor lan?
Kendime attım.
Oh! Kendine niye atıyorsun? Canına mı susadın? Evet. E, etrafa zarar veriyoruz ki simülasyondan uyanalım.
Simülasyon çöksün.
Gerçek hayatta da denesek mi böyle bir şey? Belki simülasyondayızdır.
Yalnız çökmezse büyük sıkıntı.
Evet, o sıkıntı olabilir.
Ha bak böyleleri gelir.
Oha, bu ne oğlum? Bu nasıl şerif? Terminator bu. Oo, uçuyor uçuyor. Hayırdır lan, hayırdır. Ah! Ulan hareket yapamıyorum ben buna. Lan sus. İki vuruşluk canım var. Artist yapıyorsun. Evet, şerif öldü. Vur vur şerife vur, ağzına ağzına. Aha, şerefsiz uzaylı. Dünyamızı ele geçirdi bu şerefsiz. İn lan aşağı. Bu ne lan? Adamın şekline hiç benzemiyor.
Drone gösterisi yapıyorlar. Harbiden Matrix'miş.
Ah. Bizim bina... Hayır. Allah, bizim dükkanı yıktı. Kendi dükkanlarını koydu şu an. Aa, aa, şehrimizi ele geçirdi. Şerefsizin oğlu. Gel gel, bir versus bir gel. Heh. Çık karşıma. Oğlum sen hile yapıyorsun ama. Kaç kaç. Çok fena kafa olduk. Oy, tiplere bak. Bunların hepsini indiririz biz, hepsini. Seni de indireceğiz oğlum. Uy, tiplere bak. Zebaniler geldi. Simülasyon otuz birdeymişiz.
<laughs>
Adam diyor ki öldürme diyor. Can çekiştir diyor. Ama keşke öldürseydim diyeceksin. İki parmaklı adam. Bura bizim şeydi ya. Bizim bina vardı burada. Yıkmış şerefsiz ya.
Ayıp ayıp.
Üçün, üçüncü oyunda burayı alıyorduk. Bizimdi burası. Üçüncü oyunu da üçüncü oyunu gelecekte çekip yayınlayacağız arkadaşlar. Ama ondan önce şu adamı fırlatmam lazım.
Şu adama bak. Tam bıçak çeksem ne yapabilirsin tipi.
O zaman şöyle şöyle.
Tuttum vur.
I'm always on
Ah bana da vurdun.
Adam bayıldı.
Hadi araba çalalım. Hadi. Ana, ana, yolda koşmayın. Salak mısınız yavrum? Ne yapmışlar güzelim şehre böyle kırmızı kırmızı polis polis. Git uzaylıları şey yap. Adamlar akvar, akvaryum kurmuş.
What's that big dome supposed to be?
Oh.
İçinde ne besliyorlar ki?
Pislik pislik uzaylılar vardır.
Taken over by the
Buralara da geleceğiz.
You're enjoying this, aren't you?
Her yeri temizleyeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi araba köprünün içine girmiş. Anam patlayacak. Oh oğlum bu kadar insan ne yapıyorsunuz burada?
Vahşet ya.
Dağılın. Şuradan şöyle bir drift.
Nice.
Böyle bir park var mı ya? Çekil lan dükkanından.
That has to be embarrassing.
Çekilin. Çekil.
Bana ne vuruyor?
Arada arada sen de kaynadın, kusura bakma. Tabancamız yok. Ayıp. yüz dolara tabanca. Hemen silah skinini de seçelim. Ya bu güzel default hali ama altın olsun. Evet. Emanet çektik.
Ben de çektim.
Lan bu tavşan kim?
Actually, that's your best suggestion since that good I'd be out of here.
Üf arabaya bak, gel gel. Lan polis git git arkadan. Git bak bulaşma bize. Git. Bu da hırsız herhalde. Bizi polis zannetti, bizden kaçıyor. Aha.
Assholes!
Lan ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz lan burada? Şerefsizler. Siz kimin ülkesini ele geçiriyorsunuz?
Okay, gotta get out of the spotlight now.
Oo.
Devam. Hemen diğer bölgemize. Aç kapıyı. Biraz geç açtın. Şu Kinzi'nin malzemeleri varmış. Sözde ama ço çormuşlar herhalde.
I don't... So how do I...
Ulan şunu gün batımı sandım ha. Bunlar hep simülasyon arkadaşlar bakın.
I need more booze.
Ne? I need more boobs diyor lan.
Kim diyor onu?
Bunun fazlası yok daha. Ne, ne, ne yapayım bak. Ha şu diyor şu. Al, bak nerede boobs var biliyor musun? Bak bak gel. Al sana boobs. Git bak bakalım. Evet Yasin atamadı. Hadi Yasin.
Hoppa.
Arkadan ücretlerini vermeyen var mı?
Önden versek oluyor mu?
Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Kime sıkıyor lan bu? Oo millet kafayı yemiş. Biz karışmayalım.
Aynen öyle.
Bunlar birbirini yesin. Bu ne? Ambulans. Ambulans arkada adam vuruyorlar. Ne oluyor oğlum?
Simülasyon bozuluyor.
Yasin dediğine göre burada kıyafetçi varmış. Şimdilik kıyafetleri aldım. Böyleyiz. Bir ferahladım. Şuradan biraz para lazım. Şuradaki şeyi kırabilirsem. Hafifçe dokundum mu? Aynen böyle paralar. Eğer paranız yoksa arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Yani oyunda.
Şimdilik ben de böyle bir şey yaptım.
Bakalım. En azından bu abla gibi pis pis giyinmiyoruz. Tipe bak. Ablacığım kaçma. Böyle bize artist yapıp kaçamazsın. Yakaladım seni. Seni atıyorum havaya.
At. Havada vurayım.
Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geliyoruz. Ee, like atın, yorum atın, abone olun. Yoksa siz de böyle fırlatır havada vururuz. Atıyorum.
At.
Oh. Çok havaya gitmedi ama.
This is my town.
Gücüm bu kadar. Sonunuz böyle olur.